Herkese merhabalar. EntreCom ile İlk Adımı Atanlar yayınlarımıza hoş geldiniz. 5. dönem ekiplerimizi artık karşınıza çıkarıyoruz ve bugün StudyUp ekibinden Berkay'la bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bakalım StudyUp neymiş ve niçin var olmuş Berkay'dan dinleyelim. Berkay hoş geldin.
Hoş bulduk Melike, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, nasılsın?
İyiyim, fena değil. Sen? Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. 21 günlük bir sürecin sonuna geldin. Artık harekete geçen ekiplerimizden birisin. Tebrik ederim öncelikle hem bu süreçteki azmini hem de böyle bir işe adım atabilme cesaretini aynı zamanda.
Evet.
O yüzden merak ediyorum Berkay Çetin kimmiş?
Çok teşekkür ederim.
Bu işlere nasıl adım atmış?
Berkay Çetin, ciddi anlamda girişimcilik meraklısı olan bir genç. Hatta okuduğu kitaplar, katıldığı konferanslar kesmeyip işin sonunda bilgisayar mühendisliğini bırakıp özyeğinde girişimcilik lisansı okumaya karar vermiş bir genç. Ve dosyaladığı zamanda son 1-1,5 yıllık süreçte dosyalayıp birazcık üzerine araştırma yaptığı 7 girişimden bir tanesinde Entrecom'da şu an harekete geçenler kısmına kadar çıkmış bir insan ekibiyle beraber. Ekibimden birazcık bahsedeyim. Ekipte şu an ilk adım atanlarda çok spesifik bir iş ayrımı olmadı bizde. 2 kişi var şu an sadece tek bir noktada çalışan. Birincisi Kemal Bey. O bize mentorluk yapıyor. Bir de Mustafa diye yeni bir ekip üyemiz var. O da iletişim alanında bize ciddi destekler sağlıyor. Onun dışında da genel olarak biz fikir geliştirme ve birazcık böyle araştırma geliştirme tarzı şeyler yapıyoruz fikir için. Çok da böyle herkesin uzmanlık alanı yok şu an için ama tabii ki de şu an toplantılar sürüyor. Kim nerede yoğunlaşacak tarzı. StudyUp'a geçecek olursam da aslında birebir benim yaşadığım, benim arkadaşlarımın yaşadığı, sonrasında da aslında neredeyse birçok öğrencinin yaşadığı bir problemi baz almış bir girişim. Öğrenciler ders çalışmak için kütüphane olsun, kendi arkadaş evleri olsun, kafeler, restoranlar olsun bu tarz yerlerde aslında birçok sıkıntı yaşıyorlar. Ulaşım problemi, gece geç saatlere kadar dışarıda kalma zorunluluğu gibi veya odaklanamama gibi. Ve biz de tam bu konuya değinmek istedik. Tam bu problemleri çözmek istedik. Bir de ek olarak da şöyle bir problem daha var. Atıyorum ben matematik çalışıyorsam çevremde o matematik çalışan insan bulmakta çok zorlanıyorum. O samimiyete eriştiğim insan bulmakta çok zorlanıyorum. Veya matematiğin bir konusunu çalışıyorsam o konuyu çalışan insan bulmakta zorlanıyorum ve bulamadığım zaman da anlık olarak takıldığım soruları soramıyorum karşımdaki insana.
Ve hani direkt olarak biz bunu online olarak çözmek istedik. Girişimde pandemiyi hiçbir şekilde ele almadık. Çünkü aşısı bulunmuş bir pandemide bir girişim çıkarmak istemedik. Süreklilik açısından pandemi yokmuş gibi davrandık. Dolayısıyla hiçbir zaman hiçbir kanvasta da pandemi tarzı bir şey göremezsiniz veya bir sunumda vesaire. Pandemide tabii ki de daha yoğun bir, eğer pandemi sürecinde çıkarsa uygulama, daha yoğun bir kullanıcı akışı olacaktır. Fakat asıl amacımız bizim hani pandemi yokmuş gibiydi. Çünkü zaten bu fikir pandemi yokken bulunmuştu.
Çok güzel. Ben sormadan 3 soruyu birden cevapladın. Berkay Çetin'i anlattın, StudyUp anlattın, ekibinden bahsettin. Ben şöyle hızlıca bir toparlamak istiyorum. Sen çok girişimciliği seven ve bunun üzerine çalışmak isteyen biriydin. Ve doğal olarak bu işlerle uğraşırken çevrende de bu işlerle uğraşan kişiler olmaya başladı. Derken bir sürü fikir arasında StudyUp'ı birlikte götürebileceğim birkaç arkadaşım ve mentörün oluştu. Ve bizimle karşılaştın. Entrecom'la birlikte StudyUp'ı 21 günde geliştirdin. Çok güzel. Öncelikle tebrik ederim ilgini ve şu an akıcı anlatışını demek istiyorum. Çünkü hiç soru sormam bile gerek kalmadan sen hepsini tamamlamış oldun. Benim sorum şuradan gelecek. Entrecom'la nasıl karşılaştın ve StudyUp'ı burada yapma sürecinden biraz bahsedebilir misin?
Entrecom'la aslında verdiğim bir kararın doğruluğunu kanıtlayan neticede karşılaştım. Dediğim gibi bilgisayar mühendisi olma hayalim vardı ama üniversite sınavına son bir ay kala ben bölüm değiştirdim. Ve girişimciliği kazandım Özyeğin Üniversitesi'nde. Orada katıldığım iş veya girişimcilik kulübüydü. İkisinden birisi, tam hatırlamıyorum. Onun düzenlediği bir Start Camp diye bir konferans vardı. Ve Enis Bey oraya katılmıştı. Orada Entrecom'la karşılaştım. Sonrasında katılıp kendi ekibimi oluşturdum. Ve süreç gayet aslında son özellikle 21 günlük süreç çok güzel ilerledi benim için.
Evet, çok güzel. Yani insanlara farklı yerlerde yakalayabiliyor olduğumuzu duymak beni çok mutlu etti. Çok sevindim bu karşılaşma hikayenize aslında. Çok güzel. 21 gün çok güzel geçti demiştin. Biraz da o tarafa geçelim istiyorum. Sonuçta biz 21 günü sizlerle birlikte atlattık. Sen çok hakimsin bu sürece.
Hı hı.
Biraz da şeyden bahsetmiştin. Evet, ilk adımı atanlar sürecinde çok yoğun bir ayrım olmuyor ve ekipten hani bir kişi, iki kişi ünvanı fark etmeksizin, bilgisi yani o alandaki tecrübesi fark etmeksizin fikre odaklandığı sürece bu süreci atlatabiliyor. Ben bunu anladım.
Evet.
Ama şunu da dinlemek istiyorum senden. Senin için ilk adımı atanlar nasıl bir süreçti ve nasıl geçti?
İlk adım atanlar öncelikle direkt aslında gözlemlediğin şey şu oluyor. Aslında herkesin hakkında belli başlı fikirler var. Girişimci olsun olmasın veya girişimci olmak istesin veya istemesin. Herkesin hakkında günlük hayatında fikirler geliyor. Bu fikirleri not alanlar Bu kısmı aslında gidebiliyor ilk adım atanları, bu fikirleri gerçekten üzerine düşünenler. Ama o da yetmiyor. Fikri belli bir sınırlar çerçevesinde sınırlamanız gerekiyor. Çünkü çok geniş bir perspektiften bakarsanız o fikri gerçekleşme ihtimali çok düşük. Aslında ilk adım atanlar bize birazcık onu sağlıyor. Hem biraz motive ediyor, hem biraz böyle girişimciliğe biraz daha teşvik ediyor. Hem de girişimci hangi aşamalardan geçmeli veya bir girişim hangi aşamalardan geçmeli başarıya ulaşmak için bize aslında bunları gösteriyor verilen görevlerle, verilen eğitimlerle. Ve aslında girişimcilikte yalnız olmadığınızı gördüğünüz zaman şunu diyorsunuz. Ya ben hani diğer yaşıtlarım gibi işte üniversitemi okuyup ondan sonra mesai bir işte çalışmak yerine ben şu an evde oturmuşum, fikir geliştirmeye çalışıyorum. Acaba yanlış mı yapıyorum sorusunu Entrecom'un toplu Zoom organizasyonlarında 100 kişiyle beraber aslında herkes sizin amacınızda olduğu zaman ya evet ben doğru yoldayım ve gerçekten dünya birazcık bu yöne evrilmeye başladı. Artık birazcık üretme zamanı gelmiş dünyanın yeteri kadar son özellikle 50-60 yılda çok tüketilmiş ve artık üretime geçmeye başlamış bir dünyadayız. Ve bunun öncüleriyiz. O yüzden ben biraz kendimi yanlış yolda ilerliyormuş gibi hissediyorum ama aslında farklı olsa da doğru yoldayım diyorsunuz ve bu gerçekten ciddi bir motivasyon sağlıyor.
Bunu düşünmekte yalnız değilsin. İnan bana ben de bu kadar koşturmacanın arasında ara sıra oturup ya arkadaşlarım böyleyken hani neden bu kadar yoruluyorum acaba sorusunu yaşıyorum. Ama sonra fark ediyorum ki ya evet değecek. Bu da bir yatırım. Bu da bir girişim. Benim kendime karşı olan yatırımım diyorum. Ve işte saat 10'da, saat 11'de, saat 9'da bir şekilde kendimi girişimcilikle ilgili bir şeyler yaparken buluyorum. Ve o kadar mutlu oluyorum ki. O kadar haklısın yani şu an tam anlamıyla sana katılıyorum. Çok güzel bir noktaya değindin. Tebrik <laughs> ederim tekrar seni düşüncelerin için. Yani bence doğru bölümdesin bu arada. Kesinlikle olman gereken yerdesin. Bunu fark ettim. Çok güzel. Peki şimdi sana 21 gün boyunca bazı kanvaslar verdik, görevler verdik ve onları yaptın.
Hı hı.
En sevdiğin kanvas hangisiydi?
Persona oluşturma kanvasıydı.
Vah! Genelde o hiç sevilmez.
Çünkü persona direkt benim ve benim arkadaşlarım ve hani direkt olarak aslında böyle o üniversite sınavına hazırlık dönemini anımsattı bana.
<laughs>
İşte o dönem hazırlandığım arkadaşlarımı aradım, onlarla buluştum, görüştüm bir şekilde. Onların işte ne istersin, ne aslında sana iyi gelirdi o dönem veya neler seni zorladı gibi sorular sorunca aslında biraz böyle çok daha keyif aldım kanvas'a göre.
Geçmişi yad ettiniz.
Evet. Biraz geçmiş yad edildi yani orada.
Güzel, sevindim. Peki en sevmediğin kanvas hangisiydi?
O ilk startup keşif kanvasıydı yani.
Keşif kanvası. Evet. Çok iyi.
Çünkü hiçbir şey, ilk kanvas hiçbir şey bilmiyorum. Canvas ne ben o zaman öğrendim zaten. Hani Canvas'ı çözmeye çalışırken böyle bir bayağı bir bocalamıştım yani o dönem. Ekipçe birazcık Kemal sağ olsun.
Peki o zaman bu soruyu kendin oluşturmuş oldun. Sence kanvas neymiş?
Kemal sağ olsun.
Kemal abi yardımcı oldu.
Aynen.
Buradan ona selamımızı iletelim izlerse. Kemal abi sağ olsun. Sence o zaman kanvas ne? Bu 21 günde sende kanvas nasıl bir şekilde canlandı kafanda ve alıştın kanvasa? Ne olarak görüyorsun?
Kanvas şu, aslında aklınızda olan fikirleri kağıda dökebilmenizin belki de tek yolu. Hani bir A4'e tek tek not alsanız işler karışır ama gerçekten bir kanvas oluşturduğunuz zaman ve doğru bir kanvas, o doldurduğunuz kanvas gerçekten işinizin en azından o kısmını doğru anlamış oluyorsunuz. Doğru o kısmı geliştirmiş oluyorsunuz.
Çok güzel. Ben de o zaman hemen bunu toparlayayım. Sen zaten yeterince güzel tanımladın. Evet, Canvas dediğin gibi aslında aklımızdaki fikirleri kağıda dökmenin resimleştirilmiş bir hali. Zaten Canvas kelimesine de baktığımızda görselden geliyor. Doğru. Tebrik ederim. Çok güzel oturmuş. Yaratıcısın. Bunu da görmüş olduk. Peki o zaman sana yaratıcı bir soru daha sormak istiyorum. İlk Adımı Atanlar programını hiç bilmeyen birine nasıl anlatırsın?
Tamam.
Biraz da ilgi çekici olsun ki dikkatini çeksin böyle.
O zaman biraz kameraya bakarak anlatayım. Hiç huyum yoktur ama.
Süper. <laughs>
Eğer ki aklınıza günlük hayatınızda fikirler geliyorsa ki geliyor, biliyorum, bunun farkındayım. Gerçekten sadece o fikir sizin aklınıza gelmiyor. O fikrin gerçekleşmesi için yapmanız gereken en önemli şey o ilk adımı atmak. Merak etmeyin, devamı zaten gelecek. EntreCom buna gayet aslında ön ayak oluyor. Buraya başvurabilirsiniz, buraya katılabilirsiniz. Ekibim yok veya fikrime çok şu an biraz daha geliştirme ihtiyacı var fikrimin diye düşünüyorsanız hiç merak etmeyin. Ekip de burada oluşturabiliyorsunuz. İnsanlar gerçekten yetkin, buraya katılan insanlar. Onun dışında fikrinizi geliştirmek için gerekli atmosfer de sağlanıyor size. Fikriniz varsa ve gerçekten geliştirmek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey: İlk adımı atın, zaten devamı gelecektir.
Süper. Direkt duygulara diyorsun. Duygular önemlidir ve gerçekten insanı da harekete geçiren şey aslında o duygudur.
Evet.
Teşekkür ederim. Bence burayı kullanabiliriz artık biz de.
<chuckles>
Çok güzel oldu. Kameraya bakman ayrı bir güzel oldu. Peki o zaman EntreCom bu kadar konuşmuşken kapanışı StudyUp'a doğru yapalım. StudyUp'la çok güzel bir çıktı elde etmek istiyorsun. Ve ilerleyen süreçlerde bunun üstüne seninle çalışmaya devam edeceğiz. Harekete geçenler, sahneye çıkanlar diye ilerleyeceğiz. Ama senin kafandaki gelecek StudyUp'ı merak ediyorum. StudyUp'ı ileride neler bekliyor? Birazcık da oradan bahsedebilir misin?
StudyUp'ı aslında şöyle bir uygulama olarak hayal ediyorum. İsim zaten aslında birazcık random bulunmuş bir isimdi. Bu isim muhtemelen değişecektir ama mesela iki öğrenci arasında, özellikle ilk başlarda üniversite sınavına hazırlanan öğrenci arasında bu akşam ders çalışalım denildiği zaman kütüphaneye mi gidelim yoksa StudyUp'la mı çalışalım? Biz o ikinci seçenek olmak istiyoruz. Hatta mümkünse o ilk seçenek olmak istiyoruz ve daha çok tercih edilen seçenek olmak istiyoruz. Çünkü gerçekten o minibüste çekilen, dolmuşta veya ulaşımda çekilen zorluklar öğrencileri fiziken yoruyor. O fizik yorgunluğuyla ders çalışılmıyor. Bunu aşmak istiyoruz ve bunu aştığımız zaman Öğrenciye ciddi bir aslında motivasyon ve odaklanma konusunda destek olacağımıza inanıyoruz. Öğrenciye ciddi fayda sağlayan ve bunun yanında da dediğim gibi her zaman o ikinci seçenek haline gelmek istiyoruz. Kısaca bunu söyleyebilirim.
Çok güzel. Yani şöyle büyük şehirlerde dediğin gibi o fiziksel yorgunluk sonuna kadar yaşanıyor. Ben de bir Ankara'da üniversite öğrencisi olarak bunu söyleyebilirim. Büyük şehirlerde böyleyken küçük şehirlerde de tam tersine seçenek yok. Küçük şehirlerin seçeneği büyük şehirlerin de aslında kurtarıcısı olabilirsiniz diye görüyorum. Öyle olmasını da umut ediyorum. Son olarak şöyle bir şey diyeyim. İlk adımı atanlara sen Entrecom'u anlatmış oldun bizim programımızı. Bir de sonuçta ilk adımını atacaklar ve sen adımını attın. Onlara iletmek istediğin mesajların varsa aslında kapanışı o mesajlarla yapabiliriz.
İlk adımı atacak olanlara mı?
Girişimciliğe dair, girişimcilikle ilgisi olan ya da hiçbir olmasa StudyUp'la ilgili olabilir. Senin insanlara iletmek istediğin herhangi bir mesajı alabilirsin.
Sadece korkmayın, çekinmeyin, hayallerinizin peşinden gidin ve gerçekten o ilk adımı atın. Eğer başarısız olsanız bile asla yılmayın. Devamlı bir şekilde çalışın. Zaten günlük hayatta adını duyduğunuz başarılı girişimcinin hayat hikayesini dinlediğiniz zaman aslında bütün bu yaratılan firmalar, yapılan girişimler aslında hepsi başarısızlıkların sonucu. Hiçbir zaman çekinmeyin ilk adım atmaktan.
Kesinlikle öyle. Sadece girişimcilik için değil, hayatımızın her alanında bu böyledir. O yüzden sadece girişimcilik için de düşünmenize gerek yok. Berkay, çok keyifli bir 15 dakikaydı. Dilerim bunu seninle yarım saat, 45 dakika ve birer saat olarak StudyUp geliştikçe tekrarlarız. Çok teşekkür ediyorum katılımın için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman seni arka plana alıp kapanış konuşmamızı yapalım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, böylece StudyUp'ı tanımış olduk. Ben oldukça keyifli bir 14 dakika, 15 dakika geçirmiş oldum. Sizler için de böyle olduğunu umuyorum. Berkay'ın da dediği gibi ilk adımı atma cesaretinizi her zaman yanınızda taşıyın ve hiç kaybetmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.